Tarih 13 Mart 2022. Luffy ile Kaido başa baş bir şekilde kapışıyorlardı. Fakat Luffy'nin ölümüyle dövüş sonuçlanmış ve Luffy'nin cansız bedeni yerde yatıyordu. Okuyucular olarak dövüşün bu şekilde sonlanmayacağını biliyorduk. Fakat ilerleyen panellerde ne olacağı hakkında en ufak bilgimiz yoktu. Ta ki Zunisha'nın sözlerini duyana kadar. Joyboy geri döndü. Tarih 27 Mart 2022. 1044. sayının çıkışı tüm interneti çalkalamış ve resmen yer yerinden oynamıştı. Bu sayıyla beraber hepimiz anladık ki bundan sonra olacaklar tüm seriyi baştan yazacaktı. Haliyle tüm bu olaylar beraberinde tonla teori getirdi. Bugün sizlere Gear 5, Nika veya Joyboy, her ne demek isterseniz onun hakkında oluşan 5 teoriyi konuşacağız. Kanalı sürekli ziyaret eden ama abone olmayan %76'lık büyük bir kesim var. Eğer içeriklerimi beğeniyorsan lütfen abone ol. Ayrıca videoyu beğendiğiniz takdirde beğeni atmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Punk Hazard'da Momonosuke'nin bir şeytan meyvesi yediğini ve sonradan o meyvenin antik Zoan meyvesi yani Kaido'nun meyvesinin bir kopyası olduğunu öğrendik. Wano'da ise CP0 bu meyvenin başarısız bir meyve olduğunu söylemişti. Hatta Vegapunk bile o meyvenin başarısız olduğunu söylüyordu. Ama Momonosuke Kaido'nun meyve gücüyle yapabildiği her şeyi yapabiliyor. Fakat Vegapunk'ın bu meyvenin işlevi hakkında yorum yapabilmesi için onu daha önceden birinin kullanmış olması gerekmez mi? Bence başarısızdan kastettiği şey Momo'nun meyvesinin kendi iradesi olmaması. Belli ki orijinal şeytan meyvelerini yapanlar bir şekilde Zoan meyvelerini irade ekleyebilmişler. Hatta Vegapunk'ın şu anda antik krallıkta yaşıyor olması da onun antik insanlardan çok şey öğrendiğinin kanıtı olabilir. Haydi şimdi Tanrı Vadisi'nin Güneş Tanrısı Nika ile olan bağlantılarını konuşalım. Tanrı Vadisi bizlere Wano arkında tanıtıldı. İşin garip kısmı ise Ay Tanrısı olarak kabul edilen Lunaryalılar ve Güneş Tanrısı Nika da Wano arkında tanıtıldı. Daha önceden de Lunaryalıların Tanrı Vadisi ile alakalarının olabileceğini söylemiştim. Ama bu sefer olayı farklı bir açıdan ele alacağız. Big Mom Kaido'ya meyvesini Tanrı Vadisi olayı sırasında vermişti. Buradan yola çıkarsak belki de Tanrı Vadisi tanrısal meyvelere ev sahipliği yapan bir yerde. Bana sorarsanız Sengoku da vaktinde oraya gitti ve Buda meyvesini oradan aldı. Ayrıca Kaido'nun meyvesi olan ejderha türü de Japon kültüründe tanrısal bir varlıktır. Belki de Nika meyvesi de oradaydı. Dünya hükümetinin Kaido'nun meyvesiyle yakından ilgilendiklerini ve Nika meyvesini uzun zamandır ele geçirmeye çalıştıklarını biliyoruz.
Bu hazineler Rocks korsanlarının peşinde oldukları meyveler olabilir. Peki beyaz sakalın meyvesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Tsunamiler ve depremler oluşturabilen tanrısal sayılabilecek bir güç. Hiyori Kozuki klanının her daim sözlerini tuttuğunu söyledi. Ki bu direkt olarak zamanında Kozuki klanının Joyboy'a bir söz verdiği anlamına gelebilir. Ayrıca bu kısmen neden Momonosuke'nin Oden'in günlüğünü okuduktan sonra ölmemesi gerektiğini anladığına dair bir kanıt da olabilir. Bu söz ise ileride Joyboy dönünce Kozuki klanının Wano'nun sınırlarını açacağına dair bir söz olabilir. Tabii ki bununla kısıtlı değildir. Çünkü biz bunları az da olsa biliyoruz. Benim asıl merak ettiğim kısım Wano'luların neden sınırlarını kapattıkları. Belki de Joyboy Noah ile balık adamları da Wano'ya getirecekti ama başaramadı. Ve Joy Boy'un özürü de buradan geliyor olabilir. Emin değilim. Sizler de düşüncelerinizi belirtin lütfen. Nika ve Joy Boy'u gizlemek için Luffy'nin meyvesinin ismi Gomu Gomu no Mi olarak değiştirilmişti. Az uz zaman değil, tam 25 yıl boyunca Luffy'nin lastik adam olduğunu sandık. Hatta tayfası da öyle sandı. Ve acaba tayfa bunu öğrenince nasıl bir tepki verecek? Veya bunu kimden öğrenecekler? Ben bu meyveyi açıklayacak kişinin Vegapunk olduğunu düşünüyorum. Hatırlarsanız o da son çıkan SBS'de şeytan meyvelerinin gizemini bir bilim adamının açıklayacağını söylemişti. Ayrıca Egghead adasına gittiğimiz zaman Vegapunk 01'in bu tayfa ile özel ilgilendiğini söylemesinin sebebi Luffy'nin posterini gördükten sonra onun güneş tanrısı olduğunu anladığı için olabilir. Ama taşları tam olarak yerine oturtan kişi Vegapunk 02 yani Lilith oldu. Eğer sonsuz ateş diye bir şey olsaydı o zaman kendi güneşimi yaratabilirdim. Ayrıca Vegapunk 01'in Egghead'in eskiden antik krallık olduğunu söylemesi de muhtemelen doğruydu. Bu adamın kayıp yüzyıl ve Joy Boy'a takıntısı olmasından dolayı muhtemelen kendisinden kayıp yüzyılı öğreneceğiz. Ve tabii ki de o sırada Nika meyvesinin gerçek hikayesini de öğrenebiliriz. Gomu Gomu meyvesi gibi bir diğer fake isim ise Gold Roger'dı. Dünya hükümeti D ismini saklamak için Roger'ın adını değiştirmişti. Ve şu anda asıl ismini hala bilmediğimiz isimlerden birisi de Onigashima. Marco, Kaido'nun bu adanın ismini değiştirmeden önce farklı bir isme sahip olduğunu söyledi. Burası Joy Boy'un ortaya çıktığı yer. Kısmen Kaido sayesinde Luffy Joyboy oldu. Kaido'nun ismi Joyboy anlamına geliyor. Luffy şu anda Joyboy, Kaido Smile meyvelerini oluşturan kişi ve Luffy ise kendisini sürekli güldüren Nika meyvesine sahip. Biz orada bir şeytanla bir tanrının savaşını izledik. Diğer bir deyişle Oni ile Güneş Tanrısı'nın savaşını. Ve bu savaş eski Joy Boy'un üstünde gerçekleşti. Umarım Onigashima'nın eski ismini bir şekilde öğreniriz. Ayrıca Laugh Tale Roger'ın koyduğu bir isim olsa da eskiden kesinlikle bu adanın da bir ismi vardı. Ve eğer Tanrı Vadisi'nin de Kayıp Yüzyıl ve Güneş Tanrısı Nika ile bir bağlantısı var ise oranın ismi de değiştirilmiş olabilir.
Luffy'nin meyvesi efsanevi bir meyve çıktığına göre hadi seride yeni tanıtılan bir diğer antik Zoan meyvesini konuşalım. Wano'nun koruyucusu olan Yamato'nun antik Zoan meyvesini. Shanks'ın aynı hükümetin gemisine saldırıp Nika meyvesini alması gibi Kaido da kendi emelleri için bu meyveyi ele geçirdi. Ki bu meyveyi asıl ele geçirmesinin sebebi kendisiyle dövüşebilecek kadar güçlü bir rakip oluşturmak için olabilir. Ayrıca Luffy de Yamato da meyvelerini isteyerek yemediler. Luffy meyve öylece önünde durduğu için yedi. Yamato ise aç olduğu için yemişti. Buradaki sorulardan birisi ise Shanks Nika meyvesini kime yedirmek istemişti? Daha önce izlemediyseniz Shanks'ın Ace'i Joyboy yapmak istediği hakkında bir videom var. İsterseniz o videoya kartlardan ulaşabilirsiniz. Luffy güneşi temsil ederken Yamato da ayı temsil ediyor olabilir. Çünkü biliyorsunuz Luffy güneş tanrısı iken Yamato'nun da ay tanrısı olabilme ihtimali var. Yamato'nun meyvesiyle dönüştüğü karakter bir kurt ve kurtların geceleri ulumaları gibi pek çok ay referansları vardır. Ayrıca Yamato'nun koruduğu ülke Wano'da da pek çok ay sembolizmi mevcut. Kurozumi hariç tüm ana klanların isimleri ay ile bağlantılı. Mesela Toki'nin ilk soyadı Amatsuki'dir ve anlamı ise yüce ay demek oluyor. Shimotsuki ise donmuş ay anlamına geliyor. Ay tanrısı Yamato'nun ay diyarı Wano'yu koruması da mükemmel bir uyum oluşturuyor. Ayrıca Toki'nin sen şafağın farkında olmayan aysın sözlerinde de şafağı Luffy ve şafağın farkında olmayan ayı da Yamato olarak tasvir edebiliriz. Minklerin de Wano ile derinden bağlantıları olması ve onların da gündüz ve gece koruyucuları olması da çok ilginç. Güneş tanrısı Nika ve Joyboy hakkında bulduğum ve düşündüğüm bazı teoriler bunlardı. Bu sefer konseptin farklı olduğunu farkındayım. Fakat değişik bir şeyler denemek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğeni atmayı ve daha fazla One Piece teorisi için takip almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.